Sınavlar yaklaşıyor, hadi sen de durma. Sana ders bolca, ders izleyin nokta com'da.
Bu da sana ders olsun.
Merhaba arkadaşlar, ben Tuğçe Hoca. Bugünkü konumuz enzimler. Protein yapılı organik moleküllerdir. Yapısında protein olması unutulmayacak şeylerden. Vücuttaki birçok metabolik faaliyetin gerçekleşmesi için gerekli organik bileşiklerdir. Genel olarak biz ikiye ayırıyoruz. Basit enzim ve bileşik enzim. Basit enzimin yapısında sadece protein bulunur. Protein bulunduran enzimlere basit enzim diyoruz. Bileşik enzimin yapısında hem protein bulunur hem de yardımcı grup bulunur. Protein kısmına biz apoenzim diyoruz. Apoenzim enzimin çalışacağı maddeyi belirliyor. Şekilde de görüyoruz. Yardımcı grup vitamin ve mineral olabilir. Yardımcı grupta enzimin çalışmasına yardım ediyor. Yine şekilde görüyoruz. Eğer yardımcı grubumuz vitaminse koenzim, mineralse kofaktör olarak adlandırılıyor. Holoenzim dediğimiz şey apoenzim artı koenzim ya da apoenzim artı kofaktör. Yani holoenzim bileşik enzim demektir. Enzimlerin genel özelliklerine bakalım şimdi birlikte. Tepkimenin başlaması için gerekli aktivasyon enerjisini düşürürler. Enzim yokken, yandaki grafiğe bakıyoruz. Enzim yokken hemen tepkime bu enerji düzeyinde başlarken enzim varlığında çok aşağılara düşebiliyor. Bu da enzimin aktivasyon enerjisini düşürdüğünü gösteriyor. Aktivasyon enerjisinin açıklamasını söyleyelim. Tepkimenin başlaması için gerekli olan enerji düzeyidir. Reaksiyonu başlatmazlar, bunu hiç unutmuyoruz. Başlamış olan reaksiyonu hızlandırırlar. Yani katalizör olarak görev alırlar. Katalizör olduklarını da söyleyelim. Enzimlerin yapısında protein var dedik. Protein olduğuna göre nerede sentezleniyorlar? Hücrede, ribozomda sentezlenirler. Genellikle çift yönlü çalışırlar. Hemen örnek tepkimemize bakalım. Karbondioksit su ile birleşiyor. Karbonik asit oluşturuyor. Hangi enzim varlığında? Karbonik anhidraz enzim varlığında. Tam tersi karbonik asit su ve karbondioksite parçalanıyor. Yine karbonik anhidraz enzimi varlığında. Yani iki tepkimeyi de aynı enzim gerçekleştiriyor. Enzimler çok hızlı çalışırlar.
Genellikle takım halinde çalışırlar. Yani hemen örneğimize bakalım. A ürününden B ürününü enzim bir üretiyor. Enzim bir de gen bir tarafından sentezleniyor. B ürününden C ürününü enzim iki üretiyor. Enzim iki yine gen iki varlığında sentezleniyor. C'den D'yi enzim üç üretiyor. Enzim üç gen üç tarafından sentezleniyor. Yani böyle gördüğümüz gibi A'dan D oluşumunda üç tane enzim etkili, takım halinde çalıştıklarına örnek. Enzimlerin etki ettiği maddeye substrat denir. Her enzimin bir substratı vardır. Bunu unutmuyoruz arkadaşlar. Enzimler substratları olmadan çalışamazlar. Substrat enzimin etki ettiği madde. Substrat olmazsa, yani enzimin etki edeceği bir madde olmazsa ne, nasıl çalışacak ya da neyi ürüne dönüştürecek? Enzim ve substrat arasında anahtar kilit uyumu vardır. Hemen alttaki görselimize bakalım. Enzim substrata aktif bölgelerinden bağlanıyor. Bir kompleks oluşturuyorlar. Daha sonra enzim aynen çıkıyor. Substrat ürüne dönüşüyor. Yine burada bakıyoruz. Çizdiğimiz tepkime şemasında enzim substratla birleşiyor. Anahtar kilit uyumu oluyor. Enzim hiç etkilenmeden, tepkimeden geri çıkıyor. Substrat ürüne dönüşüyor. Enzimler tepkimeye girerler, değişmeden geri çıkarlar. Genellikle substratlarının sonuna az eki getirilerek isimlendirilirler. Örnek olarak maltaz ve sükraz verilebilir. Sonunda jen eki olan enzimler pasif enzimlerdir. Jen eki varsa pasif diyebiliriz. Vücuttaki birçok metabolik faaliyetten sorumludurlar dedik. Enzimlerin çalışmasına etki eden faktörler. Bir, su. Suyu anlatırken dedim ki enzimlerin çalışması için gereklidir. Enzimler en az yüzde on beş sulu ortamda çalışırlar. Hemen grafiğimize bakalım. yüzde on beşe kadar tepkime yok. yüzde on beşten sonra başlıyor ve sonra sabitleniyor. Yani su miktarı arttıkça artıyor, belli bir düzeyden sonra sabitleniyor. İki, sıcaklık. Enzimlerin çalıştığı sıcaklık, en iyi çalıştığı sıcaklık optimum sıcaklık olarak adlandırılıyor. Grafiğimize bakalım. Önce artıyor, sonra azalıyor. Bakın otuz yedi ile kırk arasında maksimum hıza ulaşıyor. Burası işte optimum sıcaklıktır. Şurada enzimin hızının azalmasının sebebi yapısındaki proteinin denatüre olması, yüksek sıcaklıkta proteinlerin yapılarının bozulması, fonksiyonel yapılarının bozulması.
üç. P H. Her enzimin çalıştığı P H aralığı birbirinden farklıdır. Örneğin pepsin asidik P H'da, tripsin bazik P H'da iyi çalışır demişiz. Yani P H'da bir genelleme yapamıyoruz. Her enzimin kendine özgü çalıştığı P H aralığı vardır. Enzim yoğunluğuna bakalım. Enzim yoğunluğu arttıkça tepkime hızı artar demişim. Eğer ortamda sadece enzim varsa artmaz. Ama enzimin yanında yeterli substrat varsa o zaman tepkime bu hızla gerçekleşir. Ama substrat yok, enzim varsa o böyle artış göstermez. Belli bir yere kadar artar, sonra sabitlenir. Substrat yoğunluğu. Enzim miktarı sabit tutulup substrat yoğunluğu arttığında enzim substrata doyduğu için bir süre sonra sabitlenecek. Grafiğimize bakalım. Enzim sabit, substrat arttırılıyor. Önce tepkimemiz hızlanıyor. Sonra bu noktada enzim substrata doyacağı için tepkimemiz sabitleniyor. Hızımız sabitleniyor. Substrat yüzeyi, substrat yüzeyi arttıkça enzimin etki edeceği alan artacağından tepkime hızlanır. En güzel örneğimiz kuşbaşı ve kıyma. Hangisi daha çabuk bozulur? Kıyma daha çabuk bozulur. Çünkü enzimin çalışacağı yüzey alanı daha fazladır kıymada. Kuşbaşında daha azdır. O yüzden substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızı sürekli artar diyoruz. Aktivatörler enzimin çalışmasını başlatan veya hızlandıran maddelerdir. İnhibitörler enzimin çalışmasını durduran veya yavaşlatan maddelerdir. Örneğimize bakalım. Pepsinojen, jen eki enzimin pasif olduğunu gösteriyor demiştik. Pepsin aktif enzimdir. Bakın bu pasiften aktife dönmüş. Nasıl dönmüş? Hidroklorik asit eklenmiş. O zaman hidroklorik asit aktivatör maddedir diyoruz. Pekiştirme sorularımıza bakalım. Enzimlerle ilgili hangisi yanlıştır? Yapılarında protein bulunduran bileşiklerdir. Bütün enzimlerde protein var demiştik. Yardımcı grubu vitamin ise kofaktör, mineral ise koenzim olarak adlandırılır. Tam tersi olacaktı. Vitamin ise koenzim, mineral ise kofaktör diyecektik. Yani yanlış olan B şıkkı. Ribozomda sentezlenirler. Yapılarında protein bulunduğu için ribozomda sentezlenirler. Katalizör görevi görürler, yani hızlandırırlar, hızlı çalışırlar demiştik. Enzim substrat ilişkisi nedir? Enzimler bildiğimiz gibi substratları olmadan çalışamazlar. Çünkü substrat neydi? Enzimin etki ettiği maddeydi. Etki edeceği bir şey olmadan neyi ürüne dönüştürecek? Dönüştüremeyecek. O yüzden çalışamazlar. Enzimler substratlarına aktif bölgeden bağlanarak enzim substrat kompleksi oluştururlar. Bu kompleksten sonra Enzimler tepkimeden hiçbir değişime uğramadan geri çıkarlar. Substratlar ürüne dönüşerek geri çıkarlar. Enzim substrat ilişkisi bu şekildedir. Arada da anahtar kilit uyumu olduğunu unutmuyoruz. Şimdi böyle takım halinde çalışmalarına dair bir sorumuz var. Gen iki mutasyona uğrarsa ortamda hangi madde birikir demiş. Şimdi gen iki mutasyona uğradı. O zaman enzim iki üretilemeyecek. Enzim iki üretilemezse M'den A oluşmayacak. Sadece T'den M oluşacak. O zaman ortamda biriken maddemiz M olacak. Sürekli T'den M oluşacak. B şıkkına bakalım. Gen üç mutasyona uğrarsa ortamda hangi madde oluşmaz? Gen üç mutasyona uğradı. O zaman enzim üç sentezlenemedi. T'den M oluştu, M'den A oluştu ama A'dan N oluşamayacak. Çünkü ortamda enzim üç yok. O zaman ortamda oluşamayan madde N'dir diyoruz. C şıkkına bakalım. Gen bir mutasyona uğrarsa ortamda biriken ve üretilemeyen maddeler hangileri olur? Şimdi gen biri mutasyona uğrattık. Enzim bir üretilemeyecek. Enzim bir üretilemezse ortama koyduğumuz T maddesi sabit kalacak. Yani T ortamda kalacak. Peki üretilemeyenlere bakalım. Üretilemeyen. Bakın enzim bir üretilemeyeceği için M üretilemeyecek. M üretilemeyince A'ya dönüşüm olmayacak. A üretilemeyince de N'ye dönüşüm olmayacak. Yani kalan üç maddemiz üretilemeyecek. D şıkkına bakalım şimdi birlikte. Gen iki mutasyona uğrarsa ortama enzim iki ilave edilirse ortamda hangi madde birikir? Gen ikiyi mutasyona uğrattım. Enzim iki üretilemeyecek. Ama ben dışarıdan ilave ettim. Enzim ikiyi ilave edersem T'den M, M'den A, A'dan da N oluşumu devam edecek. Yani ortamda madde birikimi olmayacak. Grafiği tamamlayarak açıklayınız demişiz. Tepkime hızı sıcaklık grafiği nasıldı? Önce artıyordu, sonra azalıyordu. Bu en yüksek sıcak, en yüksek tepkime hızına ulaştığı sıcaklık otuz yedi ile kırk arasıydı. Biz buraya optimum sıcaklık diyorduk. Yani enzimin çalıştığı en iyi sıcaklıktı. Niye sonra optimum sıcaklıktan sonra tepkime sürekli azalıyor, hızı sürekli azalıyor? Çünkü enzimlerin yapısında protein vardı. Proteinler de yüksek sıcaklıkta denatürasyona uğruyordu. Yani fonksiyonel yapılarını yitiriyorlardı.
Yukarıda verilenlerin bozulma sırasını yazarak nedenini açıklayınız. Tüm et, parça et, kıyma bu substrat yüzeyiyle alakalı bir soruydu. Substrat yüzeyi arttıkça tepkime hızlanıyordu. O zaman en fazla substrat yüzeyi hangisi? Kıyma. Önce kıyma bozulacak. Sonra parça et bozulacak. Sonra da tüm et bozulacak. Enzimlerin çalışması ile ilgili hangisi yanlıştır? En az yüzde on beş su bulunan ortamda çalışırlar. Doğru. Her enzimin çalıştığı pH aralığı farklıdır. Doğru. Substrat yüzeyi arttıkça enzimin çalışma hızı artar. Kıyma gelecek aklımıza. Doğru. Enzim miktarını arttırıp substrat miktarını sabit tuttuğumuzda substrat sabit, enzimi arttırıyorum. Enzim substrata bağlandı, bağlandı, bitti, substrat bitti ama enzim sürekli artıyor. Enzimin etki edeceği madde kalmadığından tepkime sabit bir hıza ulaşacak. Yani sürekli hızlanmayacak. Bu yanlış. Enzimlerin çalıştığı en iyi sıcaklığa optimum sıcaklık denir. Doğru. Enzimlerle ilgili hangileri doğrudur? Enzimler genellikle substratlarının sonuna jen eki getirilerek isimlendirilirler. Bu enzimin pasif olduğunu gösteriyordu. Yanlış. Pasif enzimlerin sonunda az eki bulunur. Substratının sonuna az eki alır diyecektik. Yanlış. Yani ikisi yer değiştirmesi gerekiyor. Vücuttaki metabolik faaliyetlerden sorumludur. En başta söyledik. Tepkimeyi başlatmazlar, unutmayacağımız şeylerdendi. Her enzimin bir substratı vardır. Bunu da unutmayacaktık. Yani üç, dört ve beş doğrudur. Evet arkadaşlar, enzimler konumuzun sonuna geldik. Bir sonraki konumuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.